Merhabalar, Cheico'ya hoş geldiniz. Bu hafta pullu pullarımız da böyle bu yanar dönerli pullardan 2 santimlik pullar kullanacağım. Çok şeffaflar, parladığına bakmayın. Hatta kırmızı tonda parlıyor çünkü <laughs> pembe tonda parlıyor. Çünkü üzerimde kırmızı bir kıyafet var, onun yansımasıyla şöyle şeffaf gibi, yani şeffafa çok yakın yanar dönerli pul kullanacağım. Yansıması kamerada farklı oluyor, ben de görüyorum ama göründüğü gibi değil. Yani böyle şeffafa yakın yanar dönerli 2 santimlik pullar kullanacağım. Ve beyaz polyester makrome ip kullanacağım. Böyle düğüne giderken kullanabileceğiniz şıkırdım ama spor. Yani ben daha ziyade böyle spor şık çalışmayı seviyorum, biliyorsunuz, takip ediyorsanız. Çok da böyle klasik modeller çalışmıyorum. Zannedersem 2 tane yeterli olacak ama bittiğinde yine söylerim. Polyester makremeleri hep 3 milimle örüyorum ben. 5 numara tığla. Bakalım bir başlayalım. Önce tabanımızı yapalım. İlk önce bir başlangıç ilmeğimizi yapalım. 4 tane de zincir yapalım. Ve ilk baştaki zincire ilmek kaydırmayla gidelim ve sabitleyelim. Burada bir yuvarlak oluşturalım. 2 tane yapacağım başlangıç için ve buraya yarım trabzan yapacağım. 12 tane baştaki zincirle beraber, yani 11 tane yarım trabzan, bir de başta zincirim var. Bir kare taban yapmayı istiyorum. 3 4 5. Bu şekilde başlamak zor geliyorsa sihirli ilmekle de başlayabilirsiniz. Ama polyester makromede biraz kayma yapıyor. Ben çok sevmiyorum. 6 ama yine de kullanabilirsiniz o tekniği de. 7, 8, 9, 10, 11, 12. Yarım trabzan yaptım. Bütün tabanı yarım trabzan olarak öreceğim. Baştaki iki tane zincirin üstündeki zincirle ilmek kaydırma yaparak birleştiriyorum. Yine iki zincir örüyorum. Bir zincir az geliyor, birleştirirken zor olduğu için böyle yapıyorum. Ama üst sıralarda tek zincirle geçeceğim. Evet. Bu zincirimin olduğu yere bir köşe yapacağım. Şimdi bir büyümüş hali ben buradan bir göstereyim size. Bu ters tarafı. Tabanımız bu kadar olacak. Yaklaşık 20 santime 20 santim gibi bir kare olacak. Dilerseniz daha büyük ya da daha küçük yapabilirsiniz. Bu orta boy olacak şekilde yaptım. Şimdi bu yuvarlağı kareye çevireceğiz. İki zincire iki zincir daha öreceğim. Ve geleceğim. Bu zincirlerin başladığı yere bir tane yarım trabzan yapacağım. Yine iki tane yarım trabzan yapıyorum. Şimdi bir köşe daha yapacağım. Bu köşenin biri, bir sonrakine bir yarım trabzan yapacağım. İki zincir. Biraz daha yaklaştırayım isterseniz. Görülebiliyor mu? Tekrar aynı deliğe bir yarım trabzan daha yapacağım. Bir sonrakine trabzan, yarım trabzan, hep yarım trabzan yapıyorum. Söylemeyeyim artık, uzun da bir <laughs> laf oluyor. İki tane yarım trabzan yaptım. Şimdi üçüncüyü yapacağım ve köşe yapacağım buraya. Bir, iki zincir çektim araya. Tekrar bir yarım trabzan aynı deliğe yapıyorum.
2 trabzan daha, yarım trabzan daha yapıyorum. Buna çakma sık iğne de diyorlar. Ben çok hoşuma gidiyor laf. <laughs> Yarım trabzan ama. Geldik. Son köşeyi de yapıyoruz. 1, 2, evet. Son köşemizi de 1, 2 zincir çekip aynı deliğe bir yarım trabzan daha yapıp 1, 2 ve ilk yaptığımız köşeye geldik. Buraya ilmek kaydırmayla birleştiriyoruz. Şu ilk sıramızı yaptık. Şimdi ikinci sıraya gidiyoruz. İkinci sıradan sonra zaten hep aynı şekilde gidecek. Şimdi iki zincir yine çekiyoruz. Yarım trabzan için, iki zincir de köşe için ve aynı deliğe bir tane yarım trabzan daha yapıyoruz. Köşeyi bu şekilde devam ediyoruz oluşturmaya. Sonra devam ediyoruz. Her yarım trabzanın üstüne bir yarım trabzan örmeye, yani her iki trabzan arasına yarım trabzan örmeye, köşeye gelene kadar devam ediyoruz. Ve köşeye geldiğimizde yine bir öncekini yaptığımız gibi iki zincir, bir yarım trabzan, bir yarım trabzan daha, iki zincir var arasında ve devam. 3 tane de yarım trabzan ördük. Köşeye yine bir yarım trabzan daha, 2 zincir, bir yarım trabzan daha. Bu şekilde sırayı tamamlıyoruz. Bir sonraki sıra biraz daha farklı. Ondan sonrası hep aynı.
Yine köşeye geldik. İkinci zincire ilmek kaydırma yaparak sırayı birleştiriyoruz. Şimdi yuvarlağın ortasına geldik. Köşenin iki zincir çektik. Bir yarım trabzan yaptık. Tekrar iki zincir çektik. İki yarım trabzan yaptık. Bundan sonra köşeleri bu şekilde yapacağız. Ta ki karemiz istediğimiz boyuta gelinceye kadar her yarım trabzanın üstüne bir yarım trabzan yapıyoruz. Ve köşeye geliyoruz. 2 yarım trabzan, 2 zincir, 2 yarım trabzan. Bundan sonra bu hiç değişmiyor. Her sırada aynı şekilde örülüyor. Şuradayız, şu sıradayız. Bundan sonrası hep aynı örülüyor. Köşelere 2 yarım trabzan, 2 zincir, 2 yarım trabzan. Diğerleri de üstüne gelen her yere örüyoruz. Bu şekilde büyütüyoruz. İstediğimiz boyuta ulaştığında, ki ben bunu istediğim boyuta getirdim. <laughs> 20 santime 20 santim gibi bir ölçüsü var bunun. Biraz daha yukarı alayım. Tam görülebiliyor mu? 20 santime 20 santim gibi bir ölçüde. Buradan sonra artık yukarı çıkacağız. Nasıl yukarı çıktığımızda şöyle bir kısmını yaptım ben. Bakın tam 90 derece dönerek yukarı çıkıyor. Güzel bir taban oldu. Nasıl yapıyoruz bunu? Biraz yaklaştırayım. Şimdi geldik, bir üst sıradayız. İki tane zinciri çektik. Nasıl yapıyoruz? İlk önce şu trabzan aralarındaki delikleri kullanarak yapacağız. Bakın tığım arkadan bu şekilde ve diğer delikten geçirerek şu şekilde Ay, geçiremedim. Sık iğnemizi örüyoruz. Bir sıra sık iğne yaptım ben buraya. Yine aynı şekilde en son geçirdiğimiz yerden tığımızı geçiriyoruz. Bir sonrakinden de çıkıyoruz ve bir sık iğne daha yapıyoruz. Bakın hep aynı. Gayet kolay, zor değil. Onu söyleyeyim. Sadece alınış şekli biraz değişik. Ama çok güzel. Yukarı çıkışı çok şahane oluyor. Gördüğünüz gibi. Çok da muntazam oluyor ve tam 90 derece yukarı çıkıyor. Bir sık iğne örüyoruz. Atladım. Bu şekilde bütün sırayı dönüyoruz. Ve pulları işlemeye hazır hale getirmek için 2-3 sırada yarım trabzan öreceğim bunların üstüne. Yani buradan örmeye artık devam edeceğim. Bakın. Şuradan alacağım. Şöyle kolayca göstereyim. Buralardan artık öbür yüzüne döneceğim yani. 2-3 sıra yükselteceğim. Ondan sonra da pulları öreceğim. Bunu sadece göstermek için yaptım size. Ondan sonra tekrar bir görüşelim. Burayı halledeyim ben. Yükselteyim birazcık da. Sonra nasıl pulları işliyoruz örgümüzde onu göstereceğim. Şimdi ben tabandan yukarıya doğru 1, 2, 3, 4 sıra ördüm. Yarım trabzan olarak. 5. sırada da artık pulları örmeye başladım pulları da. Nasıl yapıyorum? Puldan sonra 4 tane yarım trabzan yapıyorum. 1, 2, 3, 4. Şimdi 5.'yi yaparken pulumu alıyorum. Deliğine deliğine getiriyorum. En pratik böyle oluyor. Bakın şu şekilde koyuyorum. Buradan deliğinden geçerek buraya bir yarım trabzan yapıyorum. Her 4 tane de bir yarım bir tane pul takıyorum. 1, 2, 3, 4. Şimdi pulumu alıyorum. Bunu tığa takarak da yapabilirsiniz. Böyle de bir ihtimal var. Ama bir de öyle yapalım. Ha, nasıl rahat ediyorsanız. Ama de ilk gösterdiğim gibi daha kolay oluyor. Böyle de takabilirsiniz. Bütün sırayı bu şekilde 4 tane de bir takarak tamamlayacağım. Zaten bir kısmını yaptım ben. 2, 3, 4, 5.'ye yine bir pul. Böyle zaten bitirmek üzereyim. Bitireyim burayı. Şimdi sırayı tamamladık. İpim de burada. Şimdi bir tane zincir çektim. Devam ediyorum. Şimdi bu tam üstüne gelenin 1 olarak sayıyorum. 2, 3. Bu tam iki araya, yani bu üçüncüye bir tane pul takacağım. Her sırada takabilirsiniz. İki sırada bir takabilirsiniz. Ama ben her sırada takacağım. Daha böyle bol pullu olsun istiyorum. Aralara takıyorum ve 4 tane ayırmıştık yani. Tam üçüncüye geldiğimizde takıyoruz. Bakın böyle iki araya girdi. Görülebiliyor herhalde. Şeffaf olduğu için de biraz da şey yaptım ama devam ediyorum. 1, 2, üçüncüye yine pulumu da beraber örüyorum. Bir sonraki pula kadar bakın 2 tane var yine.
2. Şimdi bu tam pulun olduğu yere yine bir sayıyorum. 2 ve üçüncüye pulumu beraber örüyorum. Bu şekilde istediğim uzunluğa kadar böyle gidecek. Yine bakın 4 sırada 4 tane de bir yine takıyorum yani. Ama dikkat edecek, bu ikisinin ortasına gelsin ki balık pulları gibi dursun. Aslında son derece kolay. Sadece bir işlem daha gerekiyor. Şimdi herhalde daha net gözüküyordur. Şöyle yapayım. Çok da parlıyorlar. Böyle balık sırtı gibi istediğim uzunluğa ulaşana kadar böyle bu şekilde öreceğim. Güzel oluyor. Beğendim. <laughs> Peki ben ilerleteyim, sonra ağız kısmını ve saplarını yapalım. Ben bu şekilde tamamladım. Ölçülerini de vereyim size. Dilerseniz aynı ölçülerde, dilerseniz farklı ölçülerde kullanın. 17'ye 17 tabanımız var, biliyorsunuz kare tabanımız vardı. Pullu kısmı da 20 santim kadar örmüşüm. Sonra da üzerine 2, 4, 6, 8, 10 sıra sık iğne ördüm. Yani toplam uzunluğu, yani ölçüsü ben çok güzel oldu diye düşünüyorum. Onun için size de vereyim. 23 santim oldu. Şu şekilde şu aralara mıknatıs gelecek ve buraya da 2 tane mıknatıs gelecek şeklinde olacak çantanın. Hani şöyle bir görüntüsü oldu. Pullar da çok parlıyor. Ne kadar görüyorsunuz <laughs> açıkçası bilemiyorum ama bu şekilde. Yalnız şu sık iğneleri örerken şöyle bir şey yaptım. 19 tane sık iğne ördüm. 20 ve 21'i beraber ördüm. İkinci sırada yaptım bunu. Daha sonra tekrar küçültme işlemi yapmadım ama böyle hafif bir daralma yaptı. Kare bir çanta olduğu için çok yayılmıyor böylece. Bu kısım öyle 20 yani 19 sık iğne, 21, 20 ve 21'i beraber alarak küçülttüm. Çok muntazam oldu. Ve bunlara Bu şekilde şöyle göstereyim. Saplar ördüm. Şöyle. Bunu hep kanalda yaptığım bir sap. Pek çok videosu var. Ama şöyle özetleyeyim. 8 tane zincirle başlayarak ördüm. Çok büyük bir sap yapmadım. Şu toplam uzunluğu da 33 santim olmuş. 2 tane sap ördüm. Bunlar da şöyle göstereyim. Buraya bu şekilde dikeceğim. Bir el çantası olacak bu. Pullu bir el çantası. Hatta gelin adayları falan da kullanabilir beyaz olduğu için. Çok tatlı bir çanta oldu. Şunları dikeceğim ben. Dediğim gibi burayı bitti artık. Buradan küçültmeyi de yaptıktan sonra tamamlandı. Sadece dikilecek sapları var. Bitmiş halinin fotoğrafını Instagram'dan paylaşıyorum her zaman, biliyorsunuz. Yine YouTube'da thumbnail fotoğrafı olarak başlangıç videosunda da göreceksiniz. Bu şekilde tamamladık. Pullu çantamızı çok hoş oldu. Çok beğendim. Hatta bir başka versiyonda yapmayı düşündüm. Onu da sizinle paylaşırım. Böyle gayet muntazam bir pullu çanta oldu. Balık pulu gibi de oldu. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Başka videolarda görüşmek üzere diyeceğim. Videoyu beğenmeyi, arkadaşlarınızla paylaşmayı, beni Instagram'dan takip etmeyi unutmayın.